Herkese merhabalar. Bugün anne adaylarına, sağlık öğrencilerine ve siz değerli takipçilerime OGTT testi nedir, nasıl yapılır? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Şeker yükleme testi olarak da bilinen oral glukoz tolerans testi, OGTT, vücutta glikozun tepkisini ölçen bir testtir. Bu test ile vücuttaki glikozun kullanım ve atılım gücü takip edilebilmekte, aynı zamanda, prediyabet, diyabet ve gestasyonel diyabet gibi rahatsızlıkların tanısı konabilmektedir. Açlık kan şekeri ölçümünün yapılmasının ardından genel olarak OGTT yapılmakta ve bu test sonucuna göre kesin bir tanı konmaktadır. OGTT testi nasıl yapılır? En az 8 saatlik açlık süresinden sonra uygulanan OGTT, genellikle sabah saatlerinde yapılmaktadır. Bunun nedeni ise, günün ilerleyen saatlerinde insülinin glukoza olan tepkisinin azalmasıdır. Bu sebeple sabah yapılan testlerde daha makul glikoz değerleri tespit edilmektedir. Yetişkin hastalara verilecek glikoz miktarı 75 gram iken, çocuklarda bu miktar kg başına 1,75 gram olarak bilinmektedir. Gebe bireylerde yine bu testin şeker yükleme oranları hastanın doktorunun da önerdiği miktarlarda değişiklik göstermektedir. OGTT sırasında şeker yüklemeden 10 dakika öncesinde ve yarım, 1 ve 2 saat gibi uygun süreler sonrasında test sonuçları değerlendirilmektedir. Bir sonraki videomuzda OGTT öncesi dikkat edilmesi gerekenler, OGTT yapılmasının uygun olduğu durumlar, diyabet ve türleri nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Bu tarz içerikler için abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.